Allah'ın rızık verme düzeni, kefilliği ve insan kalbine tesellisi. İnsan neden rızık endişesi yaşar? İnsanoğlunun en temel endişelerinden biri yarın ne yerim, ne içerim sorusudur. İşsiz kalmaktan korkarız, geçim sıkıntısı yaşarız, çocuklarımızın geleceği için kaygılanırız. E, bu kadar büyük bir evrende minicik bir varlık olarak belki de en çok hissettiğimiz duygu çaresizliktir. Ama aslında bu iman ile çözülecek bir meseledir. Unutma, rızık için çırpınan kalp Rezzak'ı tanımıyordur. İkinci Kur'an-ı Kerim, rızık meselesinde müminin kalbini teselli eden onlarca ayetle doludur. Bakın Allah ne buyurur? Yeryüzünde hareket eden hiçbir canlı yoktur ki rızkı Allah'a ait olmasın. Hud suresi altıncı ayet. Bu ayet tüm kuşatıcı ifadesiyle Allah'ın kefilliğini ilan eder. Yani sen rızkının peşinde değil, rızkın seni aramakla yükümlüdür. Elbette çalışmak, çabalamak, alın teri dökmek gerekir. Ama neticede rızkı veren Allah'tır, patron değil, maaşı yatıran banka değil, ekmeği getiren fırıncı değil. Hepsi sadece bir sebep, bir vasıta. Allah'ın kainattaki rızık verme faaliyetinin inceliği gelin biraz düşünelim. Hiç gördünüz mü? Açlıktan ölen bir karınca ya da unuttuğu için yavrusunu beslemeyen bir anne kuş, denizlerin derinliklerindeki balıklara kadar her canlı tam zamanında rızkına ulaşır. Çölün ortasında açan bir çiçek bile kendisine düşen suyu bir şekilde bulur. Bu muazzam düzen sadece biyolojik değil, ilahi bir düzendir. Rızık, yaratılışın içine işlenmiş bir program gibidir. İnsan bu düzenin en üst basamağında yer alırken neden Allah'ın Rezzak ismine güvenmez? Rızık endişesi kalbe nasıl girer? Şeytan, insanı çoğu zaman açlıkla korkutur. Şeytan sizi fakirlikle korkutur ve size çirkin şeyleri emreder. Bakara suresi iki yüz altmış sekizinci ayet. Bu ayeti her duyduğumuzda durup düşünmeliyiz. Acaba içimdeki bu rızık korkusu gerçekten bana mı ait, yoksa şeytanın fısıltısı mı? Rızkı Allah veriyorsa ona güvenmek neden zor geliyor? Bu soru imanımızın kalitesini test eden bir sorudur. Peygamberlerin rızıkla imtihanı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün açlıktan karnına taş bağlamıştı. Ama bu halinden Allah'a şikayet etmedi. Onun duası neydi biliyor musunuz? Allah'ım beni sana muhtaç kıl, başkasına değil. Hazreti Meryem ağacın altında yalnızken bir ses duydu. Hurma ağacını kendine doğru silkele, sana taze hurmalar dökülsün. Meryem suresi yirmi beş. Yani rızık için harekete geçmek gerek. Ama o rızkı veren yine Allah'tır. Rızkı sadece maddi görenler için asıl rızık nedir? Bugün birçok insanın aklına rızık denince sadece para, mal, mülk geliyor.
Oysa rızık sadece cebimize giren değil, kalbimize dolan bir huzur da olabilir. Helal bir lokma, şükreden bir eş, hidayete ermiş bir evlat, sağlıkla atılmış bir adım. Bunların hepsi Allah'ın birer rızkıdır ve bazen bize düşen bu rızkı görüp kıymetini bilmektir. Rızık kapılarını açan davranışlar. Rızık artar mı? Evet. Kur'an ve hadisler rızkın artmasına vesile olacak davranışları bildirir. İstiğfar, bağışlanma dilemek. Rabbimden bağışlanma dileyin. Çünkü O çok bağışlayandır. Gökyüzünden üzerinize bol bol yağmur indirir, mallarınızı ve evlatlarınızı artırır. Nuh Suresi on on dört. Akraba ile bağları kuvvetlendirmek, sıla-i rahim. Kim rızkının artmasını ve ömrünün bereketlenmesini isterse sıla-i rahimde bulunsun. Buhari, Edeb on iki. Sabır ve şükür. Andolsun eğer şükrederseniz artırırım. İbrahim Suresi yedi. Kalbine teslimiyeti yerleştir. Rızık meselesi sadece mideyi değil kalbi de doyurur. Eğer Rezzak'a güvenirsen sabahları daha huzurlu uyanırsın. İçine bir ferahlık dolar. Bugün aç kalmam çünkü Rabbim var. Bu güven hiçbir bankada bulunmaz. Hiçbir maaş bordrosu bu kadar rahatlatmaz. Yeter ki şunu bil. Allah seni yarattıysa seni unutmaz. Rızkını yazdıysa seni aç bırakmaz. Yeter ki rızkını haramla değil sabırla bekle. Geçim derdindesin. Her ay sonunda hesaba bakıyor, yetişecek mi diyorsun ama bir şey var unutuyorsun. Rızkın kefili sen değilsin. Allah'tır. Aralarda ayet ve hadisler metin olarak belirebilir. Rızkın için çalış ama kalbini yorma. Çünkü rızkı veren sen değilsin. Sen sadece sebebin peşinden koşarsın. Rızkın sahibi zaten seni görüyor.